Dostlar, herkese merhabalar. Hayatın koşuşturmacası içerisinde çoğu kez böyle yok oluyoruz. Gerçekliğimizi unutuyoruz. Dünyanın gerçekliğini unutuyoruz. Bazen savruluyoruz. Bazen anlamsız ve boş işlerle kendimizi fazlaca oyalıyoruz. Birbirimizi kırıyoruz, birbirimizi üzüyoruz. Sonra geriye döndüğümüzde kırgınlıklar, üzüntüler ve pişmanlıklar kalıyor. Dolayısıyla hakikat çok farklı şekillerde anlatılabilir bu dünyanın hakikati. Fakat anlayabildiğim kadarıyla Aşık Yunus, Ozan Yunus şu dünya, insanın şu dünya serüvenini şöyle güzel bir şekilde anlatmış. Bugün sizlerle onu paylaşmak istedim. Diyor ki Aşık Yunus, geldi geçti ömrüm benim, şol yel esip geçmiş gibi, hele bana şöyle geldi, bir göz yumup açmış gibi. İş bu söze hak tanıktır, bu can bu gövdeye konuktur. Bir gün ola çıka gide, kafesten kuş uçmuş gibi. Miskin Adem oğlunu benzetmişler ekinciye, kimi biter, kimi yiter, yere tohum saçmış gibi. Bu dünyada bir nesneye yanar içim, göynür özüm. Yiğit iken, genç iken ölenlere gök ekini biçmiş gibi, gök ekini biçmiş gibi. Bir hastaya vardın ise, bir içim su verdin ise, yarın anda karşı gele hak şarabın içmiş gibi. Bir miskin gördün ise, bir eskice virdün ise, yarın anda sana gele hak libasın biçmiş gibi. Yunus Emre, bu dünyada iki kişi kalır derler, meğer Hızır İlyas ola, ab hayat içmiş gibi. Birbirimize karşı sevgiyi, muhabbeti, dostluğu, birliği ve beraberliği, şu dünyanın geçici olduğu düşüncesi idrakiyle hissettirmek temennisiyle mutluluk ve sağlıcakla kalın. Hoşça bakın zatınıza.